Evet arkadaşlar, burası şu anda e, Ankara'nın Kesikköprüsü. Sabahın saat on buçuğunda böyle buradayım. Hiçbir vuruş aramadım. Fakat şu an sanıyorum ortalık biraz sakinleşti. Herhalde alabilirim. Arkadaşlar da burada iyi av yaptıklarını söylüyorlar. Fakat bu arada kesildiğini de özellikle belirtmişlerdi. Şu anda saat bir. Hala çalışıyorum. Ama maalesef hiçbir vuruş dahi yok. Tabii ne olacağı belli değil. Şu anda burada da benim sanıyorum alıyordur. Görmeden çekiyorum. Botumdayım. Evet. Şu anda. Fakat, e, aha, şu anda bir vuruş aldım. Şu anda bir vuruş aldım. Gösterebilir miyim size bilemiyorum. Evet. Şu anda bir vuruş aldım. Ve geliyor. Ve geliyor. Şu anda geliyor. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Evet. İnşallah kaçmaz. Size görür. Ama önemli değil. Şu anda bilmiyorum görebiliyor musunuz? Evet. Fena da değil. Bayağı büyük bir balık. Evet. Evet, evet, evet. Çok büyük. Şu anda evet. Bir dakika. Kepçeyle hem fotoğraf videosunu çekiyorum hem balıkla mücadele ediyorum. Şu anda bilmiyorum görebiliyor musunuz? Ve evet. İşte fena değil. Evet. Bakalım ne gelecek. Şöyle.
Evet arkadaşlar. Bilmiyorum şu an. Görebiliyor musunuz? Evet. Neyse şunu ben daha sonradan çekeceğim. Resimlerini, videolarını. Şunu çıkartayım ondan sonra.